Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere etli lebeniye çorbası tarifi vereceğim. Hem lezzetli, doyurucu ve de besleyici çok güzel bir çorba. Hemen tarifine geçiyoruz. Öncelikle bir su bardağı nohutu düdüklüde haşlıyorum. Bir taraftan önceden haşlayıp didiklediğim e, dana etimiz var bu şekilde. İsterseniz kuzu da kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı kadar etin suyu da var, onu da kullanacağım. Nohutlarımız haşlandı. Kenara aldım. Şimdi bir taraftan pirinçlerimizi yıkadık, suyunu süzdük. iki yemek kaşığı yağ da sıvı yağında hafifçe bir kavuruyoruz. Ardından sıcak suyunu ekliyorum. Önceden bu tarifin köftelisini çekmiştim. Bu sefer de etlisini çekmek istedim. Ben etleri didikledim. Bu şekilde e, sevdiğim için. Siz isterseniz didiklemeden de kullanabilirsiniz. Üstünü kapatıyorum. Pilavımız hafifçe piştikten sonra üzerine haşlanmış olan nohutları ekliyoruz. Altı kısık bir şekilde pişmeye devam ediyor. Arada kontrol ediyoruz. Sonrasında üzerine önceden haşladığım etin suyunu da ekliyorum. Bu da ayrı bir lezzet katıyor. Bir taraftan yoğurtlu sosunu hazırlıyoruz. Bunun için yoğurdu çırpma kabına alıyorum. Karıştırdıktan sonra üzerine yumurta ve tuz ekliyorum. Un ekliyorum. Bu malzemeleri dikkatli bir şekilde karıştırıyoruz. Tarifin detaylarını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oraya yazıyorum. Aklınıza takılan soru herhangi bir şey olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz. İlk görüşte geri dönüş yapıyor oluyorum. Sonrasında karıştırdıktan sonra pişmekte olan pilavın suyundan yaklaşık bir su bardağı kadar ekliyoruz. Tekrardan karıştırıyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar. Şimdi pirinçli nohutumuzun üzerine ekliyoruz bu karışımı. Ocağın altı kısık olsun. Eklediğimiz gibi hemen karıştırmaya başlıyoruz. Yaklaşık bir iki dakika kadar bu şekilde karıştıralım. Videonun sonunda da göreceğiniz gibi e, çorbamda asla kesilme vesaire olmadı. Kıvamı çok güzel bir çorba oldu. Çok da lezzetli. Sonrasında üzerine didiklemiş olduğum kırmızı eti de ekliyorum.
Tekrardan karıştırıyorum. Bu şekilde de yaklaşık sekiz on dakika kadar altı kısık bir şekilde pişiriyoruz. İsterseniz sarımsak rendesi de ekleyebilirsiniz bu arada. Biz tercih etmedik. Bakın kıvamı bu şekilde. Neredeyse hazır. Bir taraftan üzeri için tereyağını eritiyorum. Tereyağı ve sıvı yağ karışık bir şekilde erittim. Üzerine nane ekliyorum bolca. Bu arada kullandığım nane doğal, e, organik nane. Bu yüzden rengi bu şekilde. Bunu da çorbamızın üzerine ekleyip karıştırıyoruz. Aslında tek başına bir ana yemeği gibi bir çorba resmen. Çünkü içinde hem nohut, işte pirinç, yoğurt, et vesaire var. Çok lezzetli ve doyurucu, besleyici bir çorba. Mutlaka deneyin diyorum. Ve işte çorbamız servise hazır hale geldi. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Şöyle kıvamlı gösteriyorum. Her şeyi yerli yerinde tadım yapmış oluyorum. Çok güzel. Gerçekten mutlaka deneyin diyorum. Beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Eğer abone değilseniz hemen aşağıdan abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça